Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım, iyisinizdir inşallah. Ben bugün sizlerle hem kolay hem de çok güzel bir model paylaşacağım inşallah. Onun için şu şekilde bir ipim var. Bebe yünü orta kalınlıkta arkadaşlarım. Ören bayanın iplerinden, şişlerim de ona uygun 3 milimlik şişler arkadaşlar. Modelimize gelince modelimiz 3 ve 3'ün katlarıyla ilerliyor. Artı 2 ilmek alıyoruz. 4 sırada tamamlanıyor. Çok güzel ve çabuk ilerleyen bir model. İnşallah benim beğendiğim kadar sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Evet, dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abonelikler ücretsizdir biliyorsunuz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Evet, ipimizin ucunu alıyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve başlıyoruz. Şu şekilde iki şişimizi beraber tutuyoruz. Baş parmağımızla bu şekilde ilmeklerimizi alıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. 17 ilmekle göstereceğim ben sizlere. Sizler ne örmek isterseniz ona göre 3 ve 3'ün katlarıyla ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki sıra beraber lastik yapalım. Ondan sonra modelimize başlayalım. Bir iki sıra ördükten sonra bir düz, bir ters öreceğiz. Bu şekilde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Hem lastik de yapmış oluruz alt tarafına, lastik bilmeyen arkadaşlarımız için. Tabi dilerseniz alt tarafına haroşa da yapabilirsiniz bir iki sıra. Örgümüz düz örgü olduğu için biraz kıvrılma yapabilir. Lastik yaparsanız kıvrılma olmaz arkadaşlarım. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Burada terslerimizi ters, düzlerimizi düz örüyoruz. Bu şekilde. Evet, sıra sonuna kadar düzlerimiz düz, terslerimizi ters örüyoruz ve kenar ilmeğimizi de ördük. Bu şekilde. Bir sıra daha örelim. Bu tarafı örgümüzün ön yüzü, bu tarafı arka yüzü. Ön yüzünden modelimize başlayacağız. Evet, bir sıra daha lastik yapıyoruz arkadaşlar. Bir düz, bir ters olarak. Şöyle netleştirelim. Evet.
Bir sıra daha ördük. Toplamda 3 sıra lastik yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar modelimizin ilk sırası ve ön yüzündeyiz. Şöyle ilk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Herhalde bir katını örmemişim ipin. Şöyle bu taraftan bir daha örelim. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şimdi sıradaki bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet. İkinci sırası ve arka yüzündeyiz. Buradan da arkadaşlarım bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Modelimizin ikinci yüzündeyiz. İkinci sırasındayız, pardon, arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz bu şekilde. Üçüncü sırasında modelimizi kuracağız arkadaşlarım. Evet. Bu şekilde bir sıra düz, bir sırada arka taraftan ters ördük. İki sıra örmüş olduk. Üçüncü sırasındayız ve modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. 3 tane ilmeğimiz var. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeğimizin yerini değiştiriyoruz ilk önce şu şekilde. Sonra arkadaşlar 3 ilmeği birden hem yerini değiştirdiklerimizi hem de arkadaki ilmeği bir beraber örüyoruz. Bir kere artırma alıyoruz ve bir kere daha örüyoruz. 3 ilmeği 3 ilmek olarak aldık. Sıradaki 3 ilmeğimizi yine aynı şekilde yapacağız. Ortadaki ilmeğimizi başa, baştaki ilmeğimizi ortaya alacağız arkadaşlar. Şu şekilde yerlerini değiştiriyoruz. Ve yine aynı şekilde 2 ve 3 ilmeğimizi beraber örüyoruz. Bir artırıyoruz. Bir kere daha şişten çıkartmadan örüyoruz ve 3 ilmeği yine 3 ilmek olarak alıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Üçer üçer sadece ortadaki ilmekle baştaki ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Bu şekilde. Bir artırıyoruz ve bir kere daha örüyoruz üçünü beraber. Modelimizin üçüncü sırasında bu işlemi yapıyoruz. Şöyle. İp biraz katlı olduğu için bazen her katını birden alamıyorum. Şöyle üçünü beraber topladık. Bir kere artırdık ve üçünü beraber tekrar topladık. Yine aynı şekilde ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz.
Ve üçünü beraber aynı şekilde örüyoruz. Bir artırıyoruz ve bir kere daha örüyoruz. Ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Üçüncü sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Dördüncü sıra ve son sırasındayız. Dördüncü sırasında arkadaşlar bütün ilmekleri sıra sonuna kadar ters öreceğiz. Modelimiz bu şekilde, ilk modelimizi bitirmiş olduk. İkinci modeli kurduğumuz zaman modelimiz kendini daha da iyi gösterecek. Şimdi o kadar belli değil. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Sadece bir sırada işlem yapıyoruz. Şu şekilde bir görünüm aldı bakın. Şimdi ikinci modelimizi beraberce kuralım. Bir daha ikinci modelimiz ve birinci sırasındayız. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz arkadaşlarım. Modelimizin ikinci sırasındayız. Ve arka yüzündeyiz. Arka yüzünde yine aşağıda yapmış olduğumuz gibi bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Ve üçüncü sıramızda yine aynı şekilde modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Sıradaki zaten yerleri artık belli, 3 ilmeğimiz var. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeğimizin yerini değiştiriyoruz. Sonra üçünü birden şişimizi alarak düz olarak örüyoruz. Bir tane artırıp üçünü birden tekrar örüyoruz. 3 ilmeğimiz yine 3 ilmek olarak çıkıyor. Yine aynı şekilde 1 ve 2. 2 ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz şöyle. Sonra 3 ilmeğimizi birden değiştirdiğimiz ilmekler ve arkadaki ilmeği üçünü birden şu şekilde örüp bir artırıyoruz. Üçünü birden şişten çıkarmadan bir kere daha örüyoruz. Bu şekilde. 2 ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Ve üçünü beraber örüyoruz. Bir artırıp bir kere daha örüyoruz. 1 ve 2. Baştaki iki ilmeğimizin yerini değiştiriyoruz. Sonra üçünü tekrardan beraber örüp artırıp bir kere daha örüyoruz.
Baştaki iki ilmeğin yerlerini değiştirip şu şekilde üçünü beraber örüyoruz. Bir artırıp tekrar örüyoruz. Ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Üçüncü sıramız da bu şekilde bitti. Dördüncü sıra ve son sırasındayız. İkinci modelimiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden aldık ve sıradaki ilmeklerimizin hepsini sıra sonuna kadar ters örüyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit bir model ve gerçekten çok çabuk ileriye giden bir model. Yani bir günde bebek yeleği yapabilirsiniz. Modelimize gerçekten bebek yeleği çok yakışır. Anne yeleği ve çeyizlik yelek, hırka, bluz, ne aklınıza gelirse. Bu şekilde modelimiz arkadaşlar. Şimdi sizlere daha önce yapmış olduğum büyük modelimi de göstereyim. Evet arkadaşlarım. Modelimiz bu şekilde görünüyor. Gerçekten çok güzel. Bakın bunun dibine de bir sıra haroşa örmüşüm ben. Buna lastik yaptım. Hangisi hoşunuza giderse. Lastik daha çok yakıştı gibi. Çünkü haroşa da gene kıvrılabiliyor. Ama lastik de dümdüz duruyor. Yine de sizlerin zevkine kalmış. Yorumlarınızı da belirtirseniz mutlu olurum, sevinirim arkadaşlar. Gerçekten modelimiz çok güzel, çok şık duran ve çabuk ilerleyen bir model. Şöyle arka tarafını da göstereyim. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Evet, videomuz burada bitti. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz.